Evet. Canlı yayını başlattık. İlk gelen için oynayacağız arkadaşlar. Bekliyoruz. Şöyle makineler hazır. Biz hazırız. Evet Ömer hoş geldin. Beko hoş geldin. Aleyküm selam. Yayında problemler olabilir arkadaşlar. Problem çıkabilir. Görüntü kalitesi kötü olabilir. Ama ayarlayacağız. Aleykümselam Muhammed. Hangisini oynayalım? Hemen hızlı hızlı yazın arkadaşlar. Yüzük oynamak isteyen varsa, ayıcık oynamak isteyen varsa. Lampard sen de seviliyorsun kardeşim. Bu lipstick'ten oynamak isteyen varsa yazabilir. Arkadaşlar tek istediğim şey canlı yayını beğenin. Ve abone değilseniz abone olun. Beğenin canlı yayını abi. Herkes beğensin. Hemen başlayalım. Ömer hangisi? Bu yazma. Makinenin ismini söyle. Şöyle lipstick'le başlayalım. Önden ben bir oynayayım. Herkes canlı yayını beğensin abi. on dört numarada şöyle bir kulaklık var. Lipstick. Tamam, şu an örnek bir oyun oynayayım ben. Herkes oynamamı istediği oyunu yazabilir arkadaşlar. Fazla uzun bir yayın olmayacak. Deneme amaçlı bir yayın olacak. Asıl yayın yarın saat beşte. Bunu denemek için çekiyorum. Şöyle bir oyunumuz var. Bakın kimse yazmıyor ne oynamak istediğini. Oynamak istediğiniz oyunu yazın arkadaşlar. Lampard kaç numara için oynayalım? Buradan bir sayı söyle bana. Ömer Kuytak yazmış zaten on dört diye. Hemen oynayalım bir tane sana. Bak on dört numarada AirPod var. Lampard sen de yazabilirsin kaç numara istediğini. Şöyle hızlı bir başlayalım. Bundan sonra yüzük oynayacağım. Lampard senin de oynayalım, yüzük oynayacağım daha sonra. Bir tane kaldı. Onu da hallettik.
Arkadaşlar canlı yayını beğenelim lütfen. Takıldık. Direkt direkt bir tane yüzük oynayayım arkadaşlar göstermelik. Yeni gelenler hoş geldiniz. Canlı yayını beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bak şu ayıcı alayım canlı yayında herkes görsün. Şöyle. Bak gördünüz mü, bu kadar basit. Aha düştü. Beratcan. Beratcan kazanmadık. Senin için oynamadık çünkü hiç. Sana göndermememizin sebebi o. İkiye bölündü arkadaşlar o ya. Baksanıza. Hemen bir tane daha ona deniyoruz. O, bir tekini alırız büyük ihtimal. Aldık. Ya araya kaçtı. Lampard lipstick on numara demiş. Hemen oynayalım abi. Yazın abi yorum. Herkes yazsın. on numarada ne var? O on numarada kaktüs var. Canlı yayını beğenin arkadaşlar. Beğenmeniz gerekiyor. Canlı yayını beğenmeyen için oynamayacağım. Hop. Takıldık direkt. Orada bir yanlış yaptık. Lipstick on numarayı tekrar oynayacağız. Lampard. Ahmet Ko hoş geldin. Zeynep hoş geldin. Senin için de oynayalım. Sen makineyi söylemen yeter bana. Hangi makine hangi hediye için oynayalım sana? Yeni gelenler hoş geldiniz. Canlı yayını beğenebilirsiniz. Beğendikten sonra hangi makine için oynamak istediğinizi yazın. Direkt oynuyorum zaten. Çok uzun bir yayın olmayacak. Deneme yayını gibi açtım bunu. Asıl yayın yarın saat beşte. Herkesi bekliyorum. Bir tane şuradan Push to Prize oynayalım. Herkes görsün diye oynuyorum arkadaşlar bunları. Yarın saat beşte herkes için oynayacağım zaten. Yayına gelmeniz yeterli. Şöyle aslan için oynadık. Lipstick yedi numara. Zeynep senin için bir tane yüzük oynayalım hadi. Zeynep Biçer için bir tane yüzük oynuyoruz. Şurada güzel bir yüzük var bak, onu deneyelim. Şu yüzüğü deneyeceğim arkadaşlar. Asıl yayın yarın saat beşte. Bunu sadece deneme yayını olarak açtım arkadaşlar. Bu yayın asıl yayın değil. Yarın saat beşte bekliyorum sizi. on yedi sıfır sıfırda canlı yayında olacağım. Herkese hediye dağıtacağım arkadaşlar. Gelmeniz yeterli.
Yüzük oynasana. Yüzüğü oynadım. Beko Lipstick on dört demiş. Beko Edits. Buraya jetonumuzu atalım. on dört numaramızı seçelim. on dört numarada AirPods var. Arkadaşlar yarın saat beşte bekleniyorsunuz. Saat beşte yayın, canlı yayında olacağım. Bu öylesine deneme yayını. Yine de yayında olacak ama bu yayında. Hop. Hediye kazanmak istiyorsanız yarın saat beşte canlı yayında olacağım. Herkesi bekliyorum. Şöyle dört tane kaldı. Eyvah takıldık. Senin için yüzük oynar mıyım Galatasaray'la? Zeynep rica ederim. Yarın saat beşte bekleniyorsun bu arada. Yarın saat beşte daha fazla oynayacağım. Herkes için oynayacağım. Mutlaka bekliyorum. Lampard tabii ki de deniyorum ama şimdilik kısa tutacağım yayını. Birazdan kapatırım. Ee, şu an sadece hediyeleri görün. Makineler nasıl çalışıyor onları görün diye açıyorum. Bak şöyle bir makine var. Mesela beş numarada durduralım. Bakın birazcık erken basmışız. Arkadaşlar hepiniz için oynayacağım. Yarın saat beşte canlı yayında olacağım. Bu sadece denemek için bir canlı yayındı. Galatasaraylı. Yarın saat beşte oynayayım. Halil Ergün senin için de oynayalım. Hayvan Duygusu senin için de, Altuğ senin için de oynayalım. Arkadaşlar yarın saat beşte on yedi sıfır sıfırda herkesi canlı yayınıma bekliyorum. Yarın daha büyük bir yayın olacak. Bu sadece denemek için açtığım bir yayındı. Mutlaka hepinizi bekliyorum. Arkadaşlar kaçta okuldan çıkıyorsunuz? Saat altıda yapalım o zaman. altı uyar mı? on sekiz sıfır sıfır. Bakın şöyle diğer makineleri de göstereyim size. Basketbollar var, boks makineleri var. Hatta şöyle yapalım. Canlı yayında bir tane boks vuralım, öyle bitirelim. Olur mu? Hadi herkes yapacağım skoru tahmin etsin. Ben vurana kadar tahmin edin. Tamam mı? Arkadaşlar delimine sağda solda bu makineyi ararken biz bu makineyi tamir ediyoruz. Ona göre yani. Tamam mı? Hadi skoru tahmin edin. Şöyle göstereyim. Yok üç rakamlı değil dört haneli söyleyeceksiniz bak. iki bin sekiz yüz on altı rekormuş. Sizce ben kaç vururum? beş yüz otuz altı, dokuz yüz doksan dokuz değil arkadaşlar. dört haneli söyleyeceksiniz bak. iki bin sekiz yüz on altı. Bence ben iki bin altı yüz civarı bir şey vururum. iki bin seksen diyen var, bin üç yüz diyen var. O kadar da düşük değil ya. Hemen vuralım bir tane.
iki altı yüz geldi bence. iki altı yüz olmuştur. Hop. Tamam. Ama daha da geç yapamam ya. Saat on sekiz çift sıfır iyidir. Gelebilen gelsin arkadaşlar. Hafta sonu yaparız o zaman yayınları. Olur mu? Bir tane daha geldi. Hadi bu sefer bu sefer kimin için vurayım? Ahmet Ko senin için vuruyorum. Ya da Şura Akın senin için de vurayım hadi. Eyvah. Hafta sonu da yapacağız. Arkadaşlar yayınlar geliyor. Canlı yayında yapacağız bundan sonra. Videolarda Cool Edits tabii ki de okurum. Videolarda baktım ki yetişemiyoruz arkadaşlar. Herkes diyor ki bana yapmadım, bana yapmadım. Ben de dedim ki canlı yayında yapayım en iyisi. İyi yapmış mıyım? Yarın on sekiz otuz yapalım, tamam. Zeynep Biçer senin için de yaparız. Şöyle yapalım mı? Bakın yarın mutlaka saat on sekiz otuzda bekliyorum. Gelmezseniz küseceğim. Abone ol. Bir tane de bowling açayım sonra kapatalım, tamam. Paraların yanıyor mu? Yansın, ne olacak? Yenisini alırız. Hop üç tane kaldı. Zeynep söz verdi bak. Zeynep gelmezse Zeynep'i bulacağız, tamam mı? Zeynep söz verdi. Şöyle. Bak bu Zeynep için bu. Bir tane, iki tane gitti. Ha, bir tanesi gitti. Tamam. Arkadaşlar hepinizi yarın on sekiz otuzda canlı yayına bekliyorum. Mutlaka canlı yayında olun. İstediğiniz makinede, istediğiniz hediye için oynayacağız. Hadi kendinize dikkat edin.